Merhaba dostlar. Bu videomuzu biraz üzgün, biraz kırgın bir şekilde çekiyoruz. Sebebi de şu. Diğer kümes geçen tavukları paylaştım sahiplendireceğim diye. Ondan birkaç gün sonra zabıta tarafından tebligat yapıldı. Kümesler boşaltılacak diye. Aslında insanlar da haklı arkadaşlar. Biz bazen bu işe kendimizi kaptırdığımız zaman 40-50 tane yapıyoruz. Diğer insanların yaşam alanlarına müdahale ediyoruz. Onların da tabii ki sessizliğe ve huzurlu bir yaşama ihtiyacı var. Ben bunu seviyor olabilirim ama diğer insanlar da benim sevdiğim gibi normal olan bir duyguyu sevmeyerek de gösterebilir. O da onlar için normal bir duygudur. Herkes benimle aynı şekilde düşünmek zorunda değil. İşin kısacası orada yaklaşık 10-20 tane 20 tane tavuk var. 5-6 tane de horoz var. İlk önce azaltmaya gideceğiz. O da çözüm olmazsa arkadaşlar komple hepsini sahiplendirebildiğim kadar sahiplendireceğim. Sahiplendiremediklerimizi de keseceğiz arkadaşlar. Benim düşüncem sahiplendirmekten yana. Çünkü çok büyük emekler var onda. Çok büyük kanlar var. Çaprazlamalar var. Piyasanın çok üstünde kalite olarak hayvanlar var. Bana göre herkesin fikri değişir. Ben yaptığımızı bilirim. Piyasanın 1/4 değerinde sahiplendireceğim tavukları ve horozları arkadaşlar. İhtiyacı olanlara yol bana ait <clears throat> gönderim yaparım. Otobüsün gittiği her yere. Bu konuda samimiyim. Beni bilen bilir, benim duygularımı bilen bilir. Olmayan bir şey olmuş gibi gösterip de insanlara bir şeyler anlatmak istemiyorum. Ben bunu yaşadım. İsteyene tebligat da var elimizde. Fotoğrafını da gönderebilirim. Arkadaşlar sahiplenmek isteyenler, bu işi yapmak isteyenler, inanın ki o tavuklar, o horozlar çok güzel, çok büyük kan. Dedim ya, piyasanın çok üstündeyiz kalite olarak.
Biz de ya bunu yaptığın zaman belli bir şeyden, seviyeden sonra, zamandan sonra belli bir seviyeye gelmen lazım ki bundan zevk alasın, emeklerin karşılığını alasın. Biz o konumdayız şu an. Dileyene, isteyene, bu işe emek verene gelin alın. Gelin bu hayvanları alın, sahiplenin. Sizin de kümesinizde kalite hayvanlarınız olsun. Ben bu kadar diyorum. Pazartesi tebligat yapıl. Pazartesiye kadar biraz azaltmaya gideceğim. Yapamadıklarımı, sahiplendiremediklerimi keseceğim. Net söylüyorum yani. Hiç gerek yok. İnsanları, yani başkalarının beni sömürmesine, beni kullanmasına hiç izin vermem. Yapabildiklerimi yapacağım. Sahiplendirebildiklerimi, sahiplenmediklerimi keseceğiz arkadaşlar. Ne yapalım? Dedim ya, bazı insanlar benim bunu yapmak kadar hakkım olduğu kadar o insanların da sessizliğe ihtiyacı var. Biz abarttık biraz. İstanbul'da bir de çevremiz kapandı arkadaşlar zaten. Bakın burada mesela bu ikinci kümesinde de böyle bakın evler yapıldı hemen dibinde. Hemen köşede. Yani burada bile en fazla bir senelik bir ömür kaldı bu işin. Bakın böyle. Etrafın çevrildi. Burada böyle belli bir zaman sonra herhalde bu evlerde olduğu zaman aynı duyguyu, aynı şeyleri yaşayacağız. Bundan dolayı almak isteyen arkadaşlar, İstanbul Kartal'dayım. Dedim ya, piyasanın çok üstünde kalite olmasına rağmen piyasanın altında sahiplendireceğim. Alın, siz de yararlanın. Sizin de kümesinizde iyileri olsun. Evet. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Kural ve kanunlara da uymak gerekiyor. Bundan dolayı sahiplendirmeleri yapıyorum. Piyasanın 1/4 değerinde vereceğim. İhtiyacı olan arasın, yardımcı olayım. Evet dostlar, bu konuda samimiyim. Hayvanları sahiplendiremezsem keseceğim. Bundan dolayı ihtiyacı olanların sahiplenmesini isterim. Pazartesiye kadar ne kadar sahiplendirebilirsem sahiplendireceğim. Pazartesiden sonra kesmeye başlayacağım. Yani insanlar aradığı zaman abi şu hayvan var mı, şu var mı dediği zaman pazartesi sonra çoğu olmayabilir. Bu kadar net konuşuyorum.
Yani belli bir zaman sonra artık İstanbul'da buranın bu hayat bitti burada, bu horozculuk işi. Zaten yarışmalara da izin vermiyorlar. Baskınlar baskınlar üzerine. Ne tadı tuzu kaldı ne bir şey kaldı bu işin. Bundan dolayı arkadaşlar ihtiyacı olanlar değerlendirsinler. Bu kadar net konuşuyorum. Piyasanın da 1/4 değerinde sahiplendireceğim. Bunu da bilin. Gel, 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 gel. Bunlar da çok farklı kanlar var arkadaşlar. Bunlar ataları zaten o kümesten getiriyorum. Burada besliyorum. Burada dediğim gibi yakın olduğu için bana evim hemen yan tarafta. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Hayvanlarında 4 kan var arkadaşlar. O sahiplendireceğim tavuklarda da Osaka, Sarıçinli, hatta Viyet bile var arkadaşlar. Atadan gelme Viyetleri bile var. 5 kan diyelim. Pakoy, Brezilya, Viyet, Sarıçinli, Osaka. Her şeyin sonu olduğu gibi bazı durumlarda da sonlar oluyor işte bizim yaşadığımız gibi. Büyük bir ihtimalle orayı kapatacağız. Artık burada da dedim ya, bir senelik bir şey zaman zarfı var. Bunu kullanmaya çalışıyorum. Buradan sonra da başka bir memleketlerde yapmaya çalışacağım. Bakayım nasıl olacak. Ne yapacağız onu da bilmiyorum. Zaman gösterecek. Evet. İlginize teşekkür ederim. Umarım sahiplendirebilirim hayvanları. Kesmek de istemiyorum. Çok değerli, çok zaman, emek, para alan hayvanlar. Çaprazlamaları imkansız olan, bir araya getirmek için çok, diyorum ya, hem para hem zaman hem emek isteyen hayvanlar. Alın, ihtiyacınıza göre değerlendirin. Kümesinize, damarınıza, hayvanlarınıza damar katın, kan katın. Benim söyleyeceklerim bundan ibaret. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bereketli olsun.